Bayanlar baylar, kaydıraktan kayanlar, salıncakta sallananlar, baklavaya doyamayanlar.
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Am? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin, baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın, yavaşça ısıracaksın, ısırınca hış diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin.
Geldi. Bu videoda babamın gizli tariflerinden biri olan babanızın gizli tarifi tatlısına benzer bir tarif paylaşacağım. İhtiyacımız olan bir paket un, altı yumurta, vanilya, kakao, süt, birazcık sıvı yağ ve bir kase zeytin. Zeytin mi? Bu nereden geldi? Ah canım benim. Akıncım. Canın baklava mı çekti? E şimdi kapattık dükkanı.